Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 14 Haziran 2024 Cuma, haftayı kapattık, bayram tatiline girdik. Hepinize şimdiden hayırlı, mutlu, huzurlu bayramlar dilerim. Sevdiklerinizle umarım çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün güzel bir gündü. Altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı açısından da güzeldi. Borsa yatırımcısı açısından da güzeldi. Neden güzeldi? Çünkü dün biliyorsunuz arkadaşlar borsada özellikle bir tedirginlik vardı. Neydi bu tedirginlik? İşte bir vergi belirsizliği vardı. İşte kimi 10 binde bir işlem üzerinden vergi alınacak. Kimi 10 binde 2 dedi. Binde diyenler oldu. İşte böyle bir sürü spekülasyon oldu. Hiç kimse de şöyle oldu böyle oldu diye bir açıklama yapmıyordu. Bu bilgi sızdırıldıktan sonra böyle devam etti. Borsaya satışlar geldi. İşte daha sonrasında Sayın Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz açıklama yaptı. Dedi ki işte burada dedi çok büyütülecek bir şey yok. Gelirden dedi vergi almıyoruz. Biz sadece dedi işte 10 binde bir ya da 10 binde 2 bunu tartışıyoruz. İşlemlerden bir vergi alacağız dedi. Borsa tabii bu sefer ilan edilmiş gibi oldu böyle bir vergi. Düşüşler yine devam etti. Birçok kurumdan, özellikle aracı kurumdan tepkiler geldi. Satış yedi yani borsa bunun sonucunda. Fakat dün akşam Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek bir tweet attı. Borsaya yönelik vergi çalışması erteleniyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ilgili taraflardan gelen geri bildirimler doğrultusunda borsaya yönelik taslak vergi çalışmasını yeniden değerlendirmek üzere bir süreliğine erteliyoruz dedi. Yani bu şimdi aslında yine bir belirsizlik anlamında, çünkü yine böyle bir vergi gelecek ama biz yeniden değerlendiriyoruz. Bir bakacağız, artık oranına mı bakacağız yoksa hepten mi kaldıracağız gibi bir belirsizlik burada da devam etti diyebiliriz. Altın tarafında biliyorsunuz arkadaşlar ABD'de veriler arka arkaya güzel gelmeye başladı. İşte tüketici fiyatlarında, çekirdek tarafta, manşet tarafta enflasyon gerçekten Fed'in faiz indirimlerine başlamasını gerektirecek her şey vardı. Bir bunu Powell o akşam söylemedi. O söylemeyince de tabii sıkıntı oldu. Borsada satış yedi kıymetli metaller. Halbuki sabahtan enflasyon verileri açıldığında yükseliş gelmişti. Bunun yerine satışlar geldi. Fakat bugün biraz toparladı. Biliyorsunuz dün üretici fiyatlarında da düşüşler gelmişti. Bu da etkilemişti. İşte istihdam tarafında da zayıflamaya yönelik veriler geliyordu. Bunun sonucunda bugün bir yükseliş gördük. Bakın 2320 dolar aslında güzel bir destek. Bunun üzerinde kalması yükselişler başlayacak anlamına geliyor. Ve bugün de şu an itibarıyla saat 20.06 2330 dolar seviyesinde bir ons altın görüyoruz.
Ve yükseliş başladı mı? Bunu kesinlikle söylemek mümkün değil arkadaşlar. Biliyorsunuz 50 çeşit spekülasyon oluyor. Biri çıkıyor, bir şey söylüyor. İşte sonucunda farklı şeyler oluyor. Mesela FED yetkililerinden biri yine bir konuşma yapmış. Ne demiş? Faiz indirimi öncesi birkaç iyi enflasyon verisine ihtiyaç var. Kim söylemiş bunu? Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester demiş arkadaşlar. Yani bunlar bitmeyecek. Bu tür verilerle ilgili spekülasyonlar olacak. Amaç veriler ne kadar iyi gelirse gelsin, piyasayı ne kadar baskılarız, işte kıymetli metalleri ne kadar baskılarız, buna bakıyorlar. Sözlü yönlendirme, başka hiçbir şey değil. Dolar TL'ye bakalım, oradan gram altına geçelim arkadaşlar. Dolar TL kuru bugün bir miktar yükseliş gördük dolar TL kurunda. Şu anda %1.40 bir yükseliş var. 32 lira 73 kuruş seviyesinde. Yani sanki bir miktar gevşetilmiş gibi bir görüntü var. Bekleyip göreceğiz. Gün içinde 32 lira 60 kuruş civarında seyrediyordu. Tabii bunun etkisiyle de gram altına bakacak olursak gram altında da 2500 TL'ye yaklaşan bir gram altın göreceğiz arkadaşlar. Yani bunu muhtemelen bayram ertesi artık 2500 TL'ye yaklaşan bir gram altın görebiliriz. %2.57 yükselmiş 2452 TL seviyesinde. Bugün asıl güzel yükselişi durdu durdu şeyde gördük arkadaşlar. Darphane altın sertifikasında. Darphane altın sertifikası 24 lira 23 kuruş, %2.58 bir yükseliş vardı. Orada da gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir mum var. Tam da ben bundan önceki birkaç videomda sürekli bahsediyordum. Diyordum ki işte gerçekten altın cinsinden enstrümanlar açısından çok düşük kaldı. Yani darphane altın sertifikası gerçekten düşük kaldı. Çünkü darphane altın sertifikası kaydi bir altın değil arkadaşlar. Onun darphanede, hazinede karşılığı var. Yani onu biriktirip şu an aklımda değil, belli bir miktar topladıktan sonra ben bunu fiziki istiyorum deyince alabiliyordunuz ve piyasadan çok ucuz bir seviyede. Bakıyorum şu anda 24 lira 23 kuruş. Yani bu nedir? 2423 lira gramı. Gram altın ne kadar? Gram altın 2453 lira. Yani yaklaşık 20 lira gibi, özellikle bu bankalar arası kurda 20 lira gibi bir fark var. Serbest piyasada tabii ki fark daha fazla. O yüzden değerlendiren arkadaşlarım umarım olmuştur. Şeye bakalım arkadaşlar, bir de GMSTR gümüş fonuna bakalım. 196 lira 10 kuruş seviyesinde %1.61. Tabii altın kadar hızlı artmadı ama özellikle darphane altın sertifikası kadar artmadı. 196 lira 10 kuruş dediğim gibi bu da hala değerlendirilebilir seviyelerde çünkü yükselişleri bekliyoruz. Altın nereye? Gümüş arkasından oraya, hatta gümüşün daha hızlı, daha seri yükseldiğini görüyoruz. Dolar endeksine bakacak olursak arkadaşlar 105'in üzerinde yer buldu. 105'in altına gelmiyor. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz 105'in altında seyrediyordu. Şu an 105 seviyesinde, 105.5 seviyesinde bir miktar hatta geri çekilme olmuş. Fakat yine de güçlü bir dolar endeksi görüyoruz. 10 yıllıklara baktığımızda 10 yıllıklarda %4.22 seviyesinde burada bir kısmi olarak geri çekilme var. Tabii bu geri çekilmeler ons altına yarıyor. Aynı zamanda ABD borsalarına da yarıyor. Şu anda bakıyorum Nasdaq'ta ufak bir yükseliş, %0.15 bir yükseliş var. S&P yatay negatif, Dow Jones da aynı şekilde yatay negatif bir seyir gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin'de sert düşüşleri gördük. Şu anda Bitcoin 65.346 dolar seviyesinde, böyle sert düşüşler görüyoruz. Birkaç gündür üst üste gelen düşüşler acaba devam edecek mi? Bizim kanalımızda çok fazla Bitcoin yatırımcısı, yani kripto para yatırımcısı yok ama piyasayı görmek açısından takip ediyoruz arkadaşlar. Takip etmekte fayda var. Hangi enstrüman nasıl hareket ediyor? Bunlara da bakmak lazım. Alternatif maliyetler açısından, yani acaba borsaya yerine atıyorum. Tabii ki ben kripto paralara girmeyi tavsiye etmiyorum. İşte borsa yerine kripto parada olsaydım ne olacaktı? Ya da altın yerine ne olacaktı? Tabii Fed'in açıklamalarından sonra biliyorsunuz faizi pas geçti. Aynı günün sabahında biliyorsunuz enflasyon verileri güzel gelmişti ve beklentiler Fed Watch'tan bakıyorum. O gün de bakmıştık zaten, kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır ve Eylül'de 25 baz puan bir indirim fiyatlıyordu piyasa. İşte şu an bakıyorum yine %61.4 Eylül'de 25 baz puan bir indirim fiyatlıyor piyasalar. Özellikle ekonomik olarak zor duruma girmiş bir ABD var ve ısrarla büyük ihtimalle tabii Powell çekiniyor. İşte indirdim dese, indireceğim dese önümüzdeki ay Temmuz'da vesaire çok yakın bir zamanda 25 baz puan indireceğim, 3 tane de faiz indirimi yapacağım dese acaba diyor enflasyon tekrar yükselir mi? Bunun faturası bana kesilir mi? Ben bu tedirginliği Powell'ın konuşmalarında Powell'ın üzerinde gördüm. Bu yüzden de çok fazla net konuşamıyoruz. Beklentilerimizi çok fazla değerlendiremiyoruz ama şu bir gerçek ki artık piyasalar Eylül ayında bir faiz indirimini fiyatlıyor. Bu göreceksiniz. Veriler güzel veriler geldikçe bu 61 olan beklenti daha da yükseklere doğru evrilecek. Biliyorsunuz Çinli otomobillere %41 vergi gelmişti. Biliyorsunuz arkadaşlar daha önceden bu elektrikli otomobillere vardı. Daha sonrasında tüm yakıt cinsinden araçlara geldi. İşte benzinlisi, dizeli, hibriti hepsine %40 vergi geldi ve 7 Temmuz'dan itibaren uygulanacaktı. Bunun aynısı da tabii ki Avrupa Birliği'nden geldi akabinde. Büyük ihtimalle eş anlı olarak hareket ediyor. Biz de Avrupa Birliği ile beraber hareket ediyoruz. İşte Avrupa Birliği'nden 12 Haziran'da yapılan açıklamada Çin'de üretilen elektrikli otomobillerin birlik üyesi ülkelere ithalatında 4 Temmuz'dan itibaren %38.1'e varan oranlarda ilave vergi getirilmesinin planlandığı duyurulmuştu. Bizde de 40 olarak duyurulmuştu. İşte onlar 38.1'e kadar biz yuvarlamışız arkadaşlar. 40 olsun düz olsun diye biz de böyle yapmışız. Fakat Çin'den de tepki gelmiş. Ne demiş bunun üzerine Çin? Çin Ticaret Bakanlığı Türkiye'nin Çin malı binek araçlara uyguladığı tarifenin kaldırılması çağrısında bulunmuş. Türkiye'nin tüm yakıt tiplerindeki Çin araçlarına ek vergi uygulaması kararına Çin'den resmi tepki geldi. Çin Ticaret Bakanlığı Türkiye'nin ek vergi kararına şiddetle karşı çıktıklarını ve ayrımcı tarifelerin kaldırılması çağrısı yaptıklarını duyurdu. Açıklamada Çinli firmaların haklarını savunmak için gereken tüm eylemlerin yapılacağı belirtildi. Evet, ekonomik olarak biz de size farklı şeyler yaparız demek istiyor. Ben öyle anladım. Yine haberlere bakacak olursak arkadaşlar bir vergi paketi var. Biliyorsunuz meclis tatile girmeden evvel bunun meclisten geçirilmesi planlanıyor. 226 milyar TL'lik vergi paketinin detayları, bu detaylara Bloomberg ulaşmış. Şöyle diyor. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının gayrimenkullerinden elde edilen kazançlara asgari kurumlar vergisi gibi şirketleri engellilere yönelik otomotivdeki istisnaların kısıtlanması ve yurt dışına çıkış harcının 1500 TL'ye çıkarılması gibi bireyleri ilgilendiren önemli düzenlemeler planlanıyor ve bu da son yılların en kapsamlı vergi paketlerinden biri. Bugün çok kamuoyunda tartışıldı. Özellikle yurt dışına çıkış harcının 1500 TL'ye çıkarılması 150 TL'den. Bu çok tartışıldı. Bir de bugün tartışılan konulardan bir diğeri de işte kayıt dışı çalışan motorlu kuryelere %15 bir vergi uygulanması bugün kamuoyunu oldukça meşgul etti. Son olarak borsaya bakacak olursak 10.471 puan gibi bir seviyeden kapattı. BIST 100 endeksi %0.76 bir yükseliş vardı. Bugün gerçekten güzel bir gündü. En düşük 10.403 puanlarda seyretti. En yüksekte 10.575 puanları gördü. Gün içerisinde bir yükseldi, bir tekrar düştü, sonra tekrar yükseldi. Şu anda da işte aşağı yukarı ortalama bir seviyeden 10.471 puandan kapattı. Arkadaşlar şimdi bugün yükselmesinin nedeni az önce söylediğim Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamasından sonraydı. İşte biz tekrar değerlendirmek üzere bir süreliğine erteledik dedi. Bu erteleme kararıyla birlikte işte borsada bugün itibariyle yükselişleri gördük. Fakat dün kapanıştan sonra bu açıklamayı yapmıştı Sayın Mehmet Şimşek. Fakat kapanmadan 1-2 saat önce yükselişler başladı. Bu da insanın aklına acaba birileri bu açıklamayı önceden haber alıp pozisyon mu aldı diye getiriyor. Yani bu da gerçekten sıkıntı verici bir durum. Bunun incelenmesi gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Çünkü burada çok fazla küçük yatırımcı mağdur oldu. İşte bu vergi olayından dolayı, bu vergi söylentilerinden, vergi oranı söylentilerinden dolayı borsadan çıkışlar olmuştu. Borsada bir düşüş gördük. 10.000 seviyesinin oldukça altına geldi. Fakat dün akşamki yükseliş, bir de Sayın Mehmet Şimşek'in dün akşam kapanmadan önce gelen yükseliş ve Sayın Mehmet Şimşek'in akşam tweetinden sonra bugünkü açılışı yükselişle gördük ve bu arada satıp çıkan küçük yatırımcı gerçekten sıkıntıya uğradı. Zor durumda kaldı. Yani parasını kaybetti. Öyle diyebiliriz. Bunlar böyle şeyler olmaması gereken şeyler. Bence şöyle olmalı. Yani ben nacizane, tabii ki onlar çok daha iyi biliyordur mutlaka ama bence doğrusu şöyle olmalıydı. İşte önce enine boyuna bu iş incelenmeli, bakılmalı. Gizli de olsa bir kamuoyu yoklaması yapılmalı. Bir karar verilip biz bunu yaptık, şu gün uygulayacağız diye açıklanmalıydı. Nasıl araçlara, Çinli araçlara %40 vergi koyduk, 7 Temmuz'da uygulanacak dendi. Bu daha iyi olurdu veya hiç yapılmayabilirdi. İleri tarihte tekrar inceleyeceğiz, gözden geçireceğiz denmiş. Bu bile borsanın yükselmesine, tabii ki zarar edenin zararının giderilmesine bir katkısı olmadı ama en azından bugün bir yükseliş oldu. Umutlar 11.000 puanın ve 11.500 puanın üzerine doğru yeşerdi. Zaten biliyorsunuz Haziran ayındayız. Gri listeden çıkma olayı var. O kesinleşecek. Büyük ihtimalle çıkacağız zaten. Bir de Moody's'in Temmuz ayının başında bir değerlendirmesi olacak ülkemizi. Bunlar hep üst üste borsanın yükselmesi için çok önemli konular. Ben bundan sonra yükselişin başladığını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan da buralardan bile maliyetlenerek bu güzel gelişmelerin beklenebileceğini düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kararını özgürce kendisi vermesi en mantıklısıdır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bayram süresince yine ara ara beraber oluruz. Gelişmeler mutlaka olacaktır. Hem bu gelişmelerle hem de farklı konularla umarım beraber oluruz. Hepinizin bayramını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmenizi sevdiklerinizle temenni ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.